Evet, İstanbul Danışman Tesisat Yakup Erdoğan. Yine bir ufaktan bir icadımızı geliştirme yaptık. Buyurun. Böyle bir şey yaptık. Bakın. İstediğiniz şekilde alabiliyor. Şöyle. İster yan çevir, ister düz çevir. Otur izle. Ne yaparsan yap. Çok rahat bir kullanım ortamı oldu. Görüyorsunuz. 0554 812 77 77 ara beni bul beni nokta tespit Yakup Erdoğan. Evet. Her zaman bütün çözümler bizde. Sehpası da böyle. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek var mı? Yok. Evet. Görüyorsunuz. Şuradan tutuyorsun. Şöyle çeviriyorsun. Buyurun. Tutacağı da var. Buradan bunu açıyorsun. Görüyorsun. Her zaman her yerde. Her çözüm Yakup Erdoğan'da. Ufak tefek şeylere kafanı takma. Çözüm ölüm olmasın yeter ki var.
Tabii. Film Girmiştir bence.
Yani yüzük kumaşa da girmişti. Evet.
Evet.
Ne kadar gitti abi?
Abi 20 metre gitmiştir ya.
20 metre gitti. Sesini duydun değil mi sen?
Tabii. Film 20
Yani yüzük kumaşa da girmişti.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Rahatlık, rahat işler benden sorumlu.